Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şu anda Bağırganlı kayalıklardayız ve bir lezzet avındayız. Bunlar kayakoruğu. Şöyle kayaların arasında minik minik yarıklarda kendi kendine yetişen güzel bir bitki. Aynı ismi gibi kayalarda yetişiyor ve koruk gibi ekşi. Bunları şimdi toplayacağım ve beraber salatasını yapacağız. Kaya koruklarını topladım, yıkadım, ayıkladım. Kayakoruğusalatası için kullanacağımız malzemeler: kayakoruğu, bir domates, zeytinyağı ve nar ekşisi. Şöyle atalım içine. Şöyle küçük küçük doğradım. Zaten tazecik, çıtır çıtır. Şöyle küçülttüm. Şunları da doğrayayım. Bak, sapları da tazecik. Tuz eklemiyorum çünkü bünyesinde tuz barındırdığı için gerek yok. Şöyle bir bastıralım. Ve yavaş yavaş kaynasın. Kaynadıktan sonra salata yapmaya devam edelim. Kaya koruklarımız haşlandı. Şöyle piştiğini anlamak için şöyle saptan şöyle hafifçe tuttuğunuz zaman bakın yumuşak, yiyecek kıvamda. Çok fazla da pişirmeyelim. Çünkü salata olacağı için biraz dişe gelmesi daha iyi olur. Şöyle sudan alalım. Şöyle sudan geçirelim. Biraz kalsın suyun içinde, soğusun. Evet, o soğurken biz de burada domatesi doğrayalım. Domates olmasa da olur. Sade sevenler için. Ama ben domatesi daha çok sevdim. Şöyle yarısı yeterli zaten. Çok fazla da tadını değiştirmesin. Ama domates ona çok hafif, yumuşak bir tat veriyor. Onun için domates ekliyorum. Evet, şunları da alalım.
Şöyle çok hafif sıkıyorum ben sudan çıkardıktan sonra. Çünkü çok yoğun bir tadı var. O tadını biraz yumuşatıyor. Evet. Şimdi şöyle salata tabağına doğrudan ayarlayacağım. Şöyle yayalım. Domatesleri üstüne zeytinyağını gezdirelim hafifçe. Nar ekşisi yerine limon da kullanabilirsiniz. Ama ben nar ekşisini daha yakıştırdım. Şöyle bu kadar yeterli olur. Biraz da tuz domates için. Evet, hepsi bu kadar. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.